Arkadaşlar kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Biz bahçeye gidiyoruz. <laughs> Mödem çağırdı. Öyle bir bahçeye bakıp geleceğiz.
Oha, buradan internet çekiyor.
Çeker ama birazdan gider. Evet, Kıllı da bizimle geliyor. Kıllı gider misin lütfen? Babamın yanına git hadi. Arkadaşlar benim kedi de manyak birazcık biliyorsunuz. Şey yapmış.
Baby.
Kösacılı Osman abi var. Onun arabasına binmiş. Gideceğimiş. <laughs> Sonra hemen camdan indirmişler hemen.
Oha, buradan bile çekiyor. Nasıl internetin ya Rabbi?
Nereden gidelim? Şuradan gidelim.
<laughs> Buradaki ne kadar komikti. Niye Fatma ablaya anlatmadı şu olayı?
Neyle? Ha, hiç aklıma gelmedi. Videosunu çekseydim daha komik olurdu. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Biz su getirirken şuradan araba geliyordu aşağıdan. Sonra ben bir heyecanla koptur koptur koşmaya çalışıyordum. Sonra şişenin şeyi bir koptu. Hop kulpu. Sonra şişe böyle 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 diye yuvarlandı. <laughs> Böyle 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 yuvarlandı arkadaşlar. Sonra o kadar işte. Dedim herhalde arabadakiler gülmüştür kesin. Falan filan. Ha oradaymış Mehmet abi. Ya koş koş aç ya. Yetişelim aç. Arkadaşlar köye geldim, enerjim tekrardan geldi. <laughs> Aha Ziya geliyor galiba.
Hayır. Şurada bir yerdeydi.
Ya.
Neyse oradan geliyor. Bugün ne günlerden?
Sen beni video çekmek için mi çağırdın? Ha iyi bari. <laughs> Her zaman hazırlıklıyımdır.
Bir yerde. Ben de dolanıyorum.
Oh çok enerjiyim arkadaşlar. Maşallah. <laughs> Sadece buraya gelince enerjim artıyor zaten, şehirde ölü gibiyim. Bu arada bugün Arife günü arkadaşlar. Yarın bayram. Şimdiden bayramımız mübarek olsun. Burada da Cemoş'umuz var. Spor mu yapıyorsun? <laughs> Akşam sporu arkadaşlar. Gel öpeyim aşkım, ne yapıyorsun?
İyi.
Fatih ne lan?
Senin kedi. Bizim orada.
Ne olmuş? Esah mı?
He.
Aman tanrım, Ziya da geliyor arkadaşlar. Evet.
Alıştı. Eve alıştı.
Ziya yeğen.
Teyze.
Bence öpebilirim.
Narin teyze. Narin evine yavrularını getiriyor bizim eve. Video mu çekiyor?
He hele diyorum çocuklar şeylerini.
Video mu çekiyor?
Evet video çekiyorum.
Ben onu çağırıyorum, yemek ver.
Selam vermek ister misin?
Ona ekmek veriyorum, simit veriyorum.
Sen bir tane video izledim.
Hangi videonu?
Sıkı, çok sıkıcı. Hemen kapatıyorum.
Çok mu sıkıcı?
He.
Videom beğenmiyormuş
Video çekiyorum arkadaşlar.
He ya.
arkadaşlar Ziya. Ben bir bahçeye uğrayayım öyle.
Geliyor.
Sonra evet şey parka gidelim de azıcık oynayak arkadaş.
Gelin hadi.
Boyum uzadı lan.
Gel aşkım.
Boyu uzattım ha.
Evet ya abi ben kısa kaldım. Niye bu kadar uzuyorsunuz arkadaşım? Bakın camı boyuma yetişmiş.
Ay video çekmeyi çok seviyorum ya. Köye gelince de enerjim tavan yapıyor.
Bak gel.
Oo ne güzel olmuşlar.
Sen bir de bizim bahçeye bak. Marullar kocaman.
Şu deli kız da bana Kiraz teyze deyip duruyor. Hop. Tamam indi. Bakınız arkadaşlar bakınız. Çok tatlı olmamış mı bahçe? Ve tabii kuş sesleri.
Dubai çikolatalı. Ece gelmiş ya teyze anne. Ece'nin Dubai çikolatası var ya.
Bu niye yatmış?
Var ya.
Hı.
Bilmiyorum ki.
Ondan almışlar.
Kiraz abla seç. Of nasıl bilebiliyorsunuz?
Hı.
Cemre'ye de.
Hı.
Tamam.
Arkadaşlar çok güzel. Maşallah bahçemizi beğendim. Hadi çıkalım. Yeter bu kadar.
Ne?
Dur la.
Hep teyze bizi çek, bizi çek.
Zaten bulsan da bulamasan da vereceğim zaten.
Tamam.
Zaten her türlü vereceğim. Aç seni.
Tamam.
Hadi parka kapışak gel.
Hadi gidelim sallanak.
O sen.
Lan dur kapışak. Dur lan. Önce şuradan çıkayım da ondan.
Kapışak değil. Kız yanlış yerden çıkıyorsun aşkım. Şşt.
Soğuk ya.
Evet, yeğenler gelince çocuk oluyoruz arkadaşlar onlarla. Islık ne güzel ama kuşlar ne güzel ıslık çalıyor. Tamam sen de short videosu yap hadi.
<laughs> Yok la ben Snap'ten çekiyorum. Bakın. <laughs> Baba.
<laughs> Ay hızlı yemek yedim arkadaşlar. Karnım ağrıdı.
Babam da yarın için bir sürü ice'dir. Ondan sonra şu şeyler var ya.
Ay gacırdıyor bana.
Meyveli içecekler.
Hı hı.
Onlardan almış 3 paket. Gösteri yapacağız tamam mı? Eteklerle.
Hı.
Kızlar öyle, erkekler de.
Ne zaman?
Karne günü.
Ha. Ay ayım sallanıyoruz maşallah.
Niye diyeyim mi? Hani hoşça kal 7, hoş geldin 8 yapacağız.
Bari mezuniyette yapaydınız. Çok saçma.
Ne bileyim.
Gereksiz. Ay uçuyorum arkadaşlar. Gacırdıyor bu da.
Mini etek ama alacak mısın?
Mini etek niye alıyorsun ki? Çok saçma.
Biraz abla dinle.
Küçüksünüz be. Niye yani? Çok saçma.
Teyze ben tek el bırakarak bisiklet sürmeyi öğrendim.
Çok iyi.
Bir de şey hiç elimi bırakıp sürüyorum. Hatırlıyor musun teyze?
Neyi? Bari şeker yiyelim arkadaşlar. Hatice verdi de. Bakın.
Hatice, Hatice değil. Teyze ben türbenin orada size geldim işte tamam mı?
Hı.
Orada köpek şey yaptı.
Hı.
Havladı birden hemen elime taş aldım kaçtım.
Allah Allah o havlıyor muymuş?
Türbenin oraya geldim şöyle yaptım. Türbenin oradaki şey var ya şuraya tırmandım hemen şöyle yaptım.
Bize bir şey yapmıyor.
Sen de video çekiyordun kendi kendine. İyi hadi çekiyorum hadi. Açık sallan da gel.
Size para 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 yapacağım.
Gideceğim Hatice. Saat zaten geç hadi. Ay gene başım ağrıdı.
Zaman ne ara geçti? Ben daha yeni 7'ye başladım. Seninki son muydu bugün?
Geldik bir kere. Bir yılım kaldı. Şu an 3. sınıfım.
Hı.
Kıyı söyle.
Benim de işte son yılım.
<laughs> Seninle aynı gidiyor işte. Ben 4'ü bitireceğim, sen 8'i bitireceksin. Arkadaşlar bahçeye bahçeye. Oh su ne güzel akıyor bakın hele.
Ne alaka burada ya?
Ne mi alaka? Bahçe sulanacak ya.
He.
Şuralara bile taşmış, ayağına dikkat et ıslanmasın.
Terlik var bir de ayağımda.
Hello biz geldik. Ay. <laughs> Gelemedik daha doğrusu dur. Sen gelmeden buraya bir tur çektim sonra parka gittik. Maşallah su ne güzel akıyor. Bahçeni beğendim abicim.
İnşallah daha güzel olacak.
İnşallah.
Hemen yanmış kız, 2 gün önce suladım ha. Gittik ya, 2 gün önce mi ettik? Ne salı gün ha, salı gün, çarşamba günü ettik.
Ha şunları mı? Evet ben yoktum arkadaşlar.
Dün mü ettik kız bu stili?
Ben ne bileyim.
Herhalde dün ettik.
Şu ortada ne var? Maydanoz mu la ora?
Hı.
Yo. Ha hayır. Diyorum ora niye boş kalmış. <laughs> Hatice. Evet bakalım Hatice gelebilecek mi? Gelebilecek mi? <laughs> Ve başardı. Kiraz teyzene mi?
Ben de yapsana.
Bakayım ne yaptın bana? Şuraya oturayım ya.
Aa,
Ben bugün başım ağrıyor sürekli.
Teyze internet çekiyor mu?
Çekmez ki. Yok.
Gidecek ya.
Değil mi? Hı.
Ben de buraya yeniden bahçe ekeceğim.
Yeter. Hadi. Hadi.
Bir bakış bazen o kalbime akan, bir çiçek hatırlanan yılların ardından.
Ne güzel olmuş kız.
Aşk eski bir yalan, Adem'le Havva'dan kalan aşk
Benim sesimin duyulması.
hayatıma dolan.
Beğendim. Bak bazıları dimdik bak çok güzeller. O olmuş. Şu. Senden başka, senden başka. Sevemem ben hacceleri.
Ne yapıyorum?
Seni çekiyor da.
Şuraya asılayım mı bir tane, şunu tutar mısın?
Şeker mi bu? Hemen yiyeyim.
Ye.
<laughs> Yok yok yemem. Senden başka, senden başka. Söyle artık.
Hah geliyor. Dur şimdi geliyor. Video
Hatice
Ha.
yazılıyor.
teyze.
3. Sus lan, sessizlik.
Ay hayır, kıran orayı.
3.
Orası ince.
Başka bir tane kalmış.
Şurada asıl. Çamura batma, ne yapayım. Asılabilir mi? Kalın ama o da.
Allahu Ekber. Burası hiç olmadı.
Allah Allah. Senden başka. Kimse senden başka, senden başka.
Biz sabah 7'de kalkarız. Sabah 7'de keseceğiz.
O ne yedisi? Yedi kalır mı? Biz erkenden kalkacağız. Ben koyun yayacağım.
Ezanla diye.
Evet bu arada.
Ezandan önce. <laughs>
İyi de ezan 4'e 18 geçiyor.
Mehmet abi bayram namazı ne zaman?
4'e 18 mi? 4'ü 5 geçe ezan okunuyor.
5'te mi kalkacaksın?
Güneş 5 5 geçe doğuyor.
5'i 50, 5'i 47 gece gibi bir şeymiş.
Tamam biz de sizle birlikte kalkarız işte.
Bak.
Ha. İşte sabah namazını kılarız yatarız biz.
Niye şurada camide hoca yok?
Sonra geri sizle kalkarız.
Niye hoca yok?
Çünkü köyde kimse yok. O yüzden burayı da umursayan kimse yok. Ya. Buradan şeylere duyurulur.
Dedem kıldırsın. Dedem kıldırsın.
Önceden kıldırırdı zaten babam. Oo tipe bak. Oo, çok güzel oldunuz.
Şimdi.
Çekeyim mi seni?
Ne yapıyoruz? Dışarı
Ay ne güzel kokuyor.
Video çekiyorum zaten. Ceviz ağacı.
İndirsene.
Evet. Cevizin kokusu çok güzel.
İndiremez.
Ay hapşıracağım.
Çünkü. Aa dışarı aktarmış. Herhalde beğendi. Beğendin mi? Çok güzel çıkmışsın değil mi diyor.
Çok komik.
Bir şey de demiyor.
Evet.
Tamam diyor. <laughs> Baksana şimdiki halime.
Evet biz burada gevezelik ederken Mehmet abim bahçesini sulamıştı.
Şimdiki halime bak.
Ne? Vay. Hatice makyaj yapmış arkadaş.
Ne var mal çekme mal.
Hatice makyaj yapmış arkadaş.
Ya ne makyajı bu şey. Efekt.
Biliyorum anladık.
Şu şey.
Sana makyaj malzemeni mi var? Nerede makyaj yapacağım?
Hem zaten şura gözüksün diye.
<coughs> Ama nasıl güzel bak hele.
Geldiler fotoğraf çektiler.
Videoyu başlat.
Hep en kötü anlarda çekiyorlar fotoğraf.
Evet. Ne zaman çektiler?
10. sınıf başıydı.
Biz de hiç çekmediler be.
Ne zaman yeni çekildi var.
Teyze beni kervesle çekmiş.
Aa ben.
<laughs> Yusuf'un elbiseye.
Deli deli pozlar, deli pozlar.
Sana hala mı dedi?
Elbisenin
Allah Allah diyor evet.
Hayır.
İlk önce bana dedi. <laughs> Hay.
iftira atıp duruyor zaten bana.
Bana da abla de. <laughs>
Ay babam arıyor beni. Tamam.
Hatice teyzemi kırbaçlıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hatice teyzemi kırbaçlıyorum.
Şu otlara bakın nasıl büyümüşler.
Koş.
Koş Doruk koş.
Ana şu otlar kurumuş la. Yolduydu bak.
Evet biz gidiyoruz arkadaşlar. Babam aradı, su getir bana dedi. <laughs> Şimdi eve çıkacağız, babama su götüreceğiz. Deponun oradaymış da koyunlar yayıyor. Ve Samet abicim, dineği nereye şey yaptın acaba? Babamın dineğini.
Yapma açık.
Babam dinek arıyor. <laughs> Dineğim kaybolmuş diyor. Nereye koyduysa diyor.
Cemre. Bana ne sana göre.
Şşt, ne oluyor lan? Görüşürüz. Şuradan çıkak da. Ay. Görüşürüz. Ne? Geliyor mu? Tamam gel o zaman. Tamam hadi gidelim.
Ya yok mu?
Yarın bayram çocuklar, erken kalkın. Yarın bayram arkadaşlar. Çok güzel. Hatice çiçek topluyor bana. <laughs> Bugün teyzeler günüymüş de <laughs> diyorum şimdi.
Gerçekten.
Hayır şaka yapıyorum. Hatice'nin de teyzesi olduğum için bana çiçek getiriyor. Ah teşekkür ederim canım yani. <laughs> O neydi kız?
Yes.
<laughs>
Koşamıyorum.
Ay bunlar kokusunu biliyor musunuz? Çok güzel kokuyor bunlar.
Adını da bilmiyorum. Bir şeydi ya adı, unuttum.
Evet bunun adını bilmiyorum.
Ben bir kere baktım.
Sarı kantaron.
Google Lens'ten.
Sarı kantaron.
Hayır be, kantaron değil bunlar.
Değil mi lan? Ama kantaron buna benziyor.
Benziyor ama böyle de.
Benzemiyor mu arkadaşlar?
Bu değil.
Sarı kantaron. <laughs> Sallıyor muyduruk?
Hayır.
<laughs> Kukulen sence bu ne? <laughs> Ben de arkadaşlarıma sorarım. <laughs> Bu çiçeğin adını biliyor musunuz? Biz bilmiyoruz da. Ben yukarı çıkıp bir şeye su doldurabilir miyim? Türbenin suyunu. Babamın su götürek.
Dolduramam ki.
Lütfen Hatice.
Hadi sen de. Sen yap ya.
Hatice.
Ben ne yoruldum?
Lütfen.
Aha.
Samet abi. Babamın dineği neredeymiş?
Mahallenin orada duruyor.
Ha tamam.
Bir tanesi günlerin.
O da motora çıkmış. Tövbe estağfurullah.
Kiraz teyze günün içinde.
Sürpriz Fatih.
Arkadaşlar görüyorsunuz yeğenlerimiz deli.
Fatih Fatih.
Evet suyumuzu aldık gidiyoruz. Burada da bebiş bu hasta falan mı lan? Niye böyle? Wow, burada ot biçilmiş. Doldurulmayı bekliyor ama. Neredeymiş benim babacım? Evet Hatice Hanım oradan geliyor arkadaşlar. Burada da Cebo Hanım var. Evet bugün erken uyuyalım ki güzelce uykumuzu alalım. Arkadaşlar bugün otobüse binip geldim. Beni getiren olmadı.
Köye?
Köyde Samet abim getirdi işte. Yoksa beni hiç düşünmüyorlar. <laughs> Wow, manzaranın mükemmelliği arkadaşlar.
Abi bize koçaklar var. Ne bakıyorsun?
Babam da burada. <laughs> Gökyüzünün güzelliğine bakın. Ve tabii orada da babam. Tümay giderken.
Teyze yarın bir sürü şey olacak.
Evet inşallah.
Kaç tane keseceksiniz?
Güzel bir gün olur inşallah.
Kaç tane keseceksiniz?
Bilmiyorum ki.
Bayağı var bence.
Ama yok, geçen yıl kadar iyi değil. Çok değil.
Vallahi geçen yıl çok soğan.
Evet. Evet. Wow. Wow arkadaşlar, wow. Ne oldu? Evet. Mükemmel. Çektim. Ben suyunu sana vereyim. Ha, dineni de getirdik. Balyan oraya dikmiş ya. Samet abi. Sordum ona. O da söyledi. Ay güneşe çok bakınca gözüm şey oluyor.
Gözünü alıyor adam.
Aynen.
Teşekkürler Kiraz'ım.
<laughs> Ne demek babacığım? Geçen gün kan verdim. <laughs> Kanım yeterliymiş babacığım o yüzden. Hatice şurada sanki ekin yiyorlar ama.
Yeterli alma.
<laughs>
Geçler yürü, geçler ürküt şöyle.
Ya terlik var ya, gel ya.
Koş koş.
Olsun şey hem videolarını çek. Onları tüm sattım.
Ay Hatice hep beni şey yapıyorsun.
Verdim.
Keçileri mi?
Muhtarın karayı da verdim. Davardan seç. Baksana davardan seç.
Yarın keseceksin hepsini.
O ya ben ne keseceğim?
Ha vereceksin onları.
Ha bir şeye verdiğimizi kesecek. Bahçede verdik ya.
<laughs>
Halit dayının torunu.
Ben de babamı çekeyim canım babam. Öpeyim sana.
Keşke telefonun yerine yapar.
<laughs> Oh tıraş olmuş ki babamdan ne güzel olmuş bakın.
Koyunlar iyi doymuş ha.
<laughs> Ay bin kere hapşurdum herhalde. <laughs> Oo ben bunu bayağıdır görmüyorum. Karı kız nereden kız? Bunun adı neydi? Ceylan mıydı?
Ahırı Ceylan. Ceylan.
Gel oğlum gel kızım. Sana annem oğlum diyor ama. Bunun gözleri çok güzel arkadaşlar bakın.
Cemre'den iyi kokuyor koyunlar ha.
Nasıl güzel kahverengi görüyorsunuz değil mi? Tamam çok yaklaşma hayatım. Tamam. Yeterli bu kadar. Yeter. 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 Evet. İki çatlak klip çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar terliklerle gelmişler. Şunlara bakın ya.
Bak.
Taşlarda. Bir de bana bakın. Spor ayakkabı. Bakın size Tuz Gölü'nü göstereyim arkadaşlar. Tuz Gölü değil yani. Tuzla Gölü. Bakın. Gördünüz mü?
Çizgi halinde görünüyor. Bakın köyün ışıklarını yaktılar. Köyümüz bu kadar. Bir bizim ev bir de Cuma Emin'in evi falan diyormuş. <laughs> Nüfus az. Yapacak bir şey yok. Az ve öz. Video çekiyor da. Yine klip çekiyor. Şimdi yapamıyorum.
Çekeceğim.
Niye yapamıyorum?
Ne alaka yapamıyor? Şöyle döndürüyor. Babacığım konuşuyoruz.
Acaba kendini çekebiliyor mu Cemre gerçekten? Yoksa sadece kafasını mı çekebiliyor? Ay yok, çekebiliyor musun?
Of videolar çok iyi oldu. Biraz da bak sen de yap bir. Baba hadi götür herkesten okunuyor. Baba.
Oo, burada da bir ay dedemiz var.
Teyze beni çekme. Aa, ezan okunuyor ya.
Çektim. Oynayacak mıydın?
Hayır.
Ne? <laughs> Evet. Küçükken arkadaşlar bu taşlarla şey yapardık biz. Telefon yapardık, tablet yapardık.
Çizerdik, tablet yapardık, telefon.
Evet.
Tablet bir kere yapmıştık, büyük bulmuştuk.
Çok güzeldi.
Ama telefon yapardık daha çok.
Ah küçüklüğümüz.
Çok güzeldi. Taşlar bulurduk.
Hatice, ne yap biliyor musun? Şuradan dolan en arkadakileri getir bak. Geliyorlar zaten de sür yine de. Tamam. Bebiş mi? Oğlak evet.
Benim oldu.
Hı hı. Birkaç haftalık falan.
Hangisi lan şişman?
Boş ver, geçti gitti. Önlerdedir o. Diyordum, yok önümüzdeymiş. Bakın yarın için hazırlığımız yapıldı.
Ola bak Cemre.
Nerede oğlak? Ha. Tutak da azıcık da.
Ola temiz.
Bu bağırmıyor baba ya.
Cemre
<laughs> Kulağını ısı. Ha, bağırdı.
Hayır teyze.
Al.
Gidelim. Gitti.
Gözleri mavi arkadaşlar.
Gözleri hem de nasıl güzel mavi he.
Tamam bırakıyorum hayatım hadi. Hadi kıyamam hadi. Evet annesi o.
Anası da güzel.
Oo, yarın için arkadaşlar. Kesimhanemiz de hazır. Şş, suları koymuşlar.
Baba, kurban bittikten sonra bence benim şu şeyi buraya getirmek.
Bir de şuraya bir çeşme var ya, çok iyi olur aslında ha.
Şu var ya şu.
Bak şu kanepenin
Benim durağı buraya getirmek.
Şeyi buraya koymuyor mu şöyle Cihan?
Ne dersin?
neyi?
Şu evet.
Koltuğu mu? Şunu.
Baba burada şey olmaz mı şimdi? Kalabalık olmaz mı?
Niye? Yorul.
Yıkar ya, bir şey olmaz, ne olacak?
Biri nerede ya? Biri nerede?
Biri bunların oradaymış galiba.
Kaç tane?
Kız kız bizim orada.
Bir yarı gidiyor işte.
Şurayı niye deşip dolduruyordun?
Bu üçü erkek mi şimdi?
Hı hı.
Belliyordum.
Geçtim mi? Araya gidiyor.
Evet.
Bunun arabasına binmiş.
Efendim.
Annem diyor.
Ha sen yok öyle mi?
Yok ben
Hayır güle güle ha. Gidiyor araba baktı ama arabanın oraya geldi. Osman yanına geldi. Ama sen de gidiyor dedim bak. Yanına gidiyor.
ne bileyim anlamadım. Ana ana diyor. Onlar attı mı? Fatma ablam Mehmet anne. Hala çekiyordum. Baba baba diyor böyle hala açıyorum işte. Hello hocam çekti. Hala çektik onun şeyiyle. Hoppa. Lay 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 lay. Lay lay lay. Selamun aleyküm arkadaşlar. <laughs> İki ışığı da yaktım sanırım. Ay ne kadar sıcak bura. Al baba. Sıcak ki içeri. Hadi bakalım Tosun kardeş. İnşallah son gecen. Yarın hayırlısıyla kurban edilirsin inşallah. Bunun demirini kapatıyor muyduk? Kapatmıyor herhalde. Tamam. Uhu, akşam ettik arkadaşlar.
Kıllım nereler sular?
Bilmem. Benim kıllım da yok, senin kıllın da yok.
Diyor ne de Niye?
Hayır. Görmedim hiç. Hadi baba videomuzu bitirelim.
Sahne yarın oraya bekliyor ha.
Hey, Narin oradaymış.
Öyle be sabah.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yarın bayram. Öyle. <laughs> Konuşamadım. Videomu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.